Magazin dünyasında olaylar bitmiyor. İbrahim Büyükak'tan Sinan Akçıl'a, Tuğba Ünsal'dan Soner Olgun'a. Birbirinden ünlü isimlerin müjdeleri, itirafları, sürpriz açıklamaları ve daha birçok konu şimdi magazin turumuzda.
Aydilge kimler için ahlak dersi vermeye çalışmayın dedi.
Onlara böyle ahlak dersi verilmeye çalışılmaması lazım.
Sinan Akçıl hangi konuyu boşanma davasından sonra erteledi?
Bu boşanmanın durumundan sonra, ondan sonra çok uzun yıllar var önümüzde, sonra bakarız.
Hasan Cankaya büyük bir heyecanla neyin müjdesini verdi?
Çok heyecanlıyım. Şu an bütün motivasyonum onun üstüne.
Selami Şahin'i üzüntüye boğan haber ne?
O da kendi hayatıma, kendi tercihlerime saygı duyuyor.
İbrahim Büyükak ilginç bazı olaylar dizisiyle ilgili neler söyledi?
Pandemide çıktı bu hikaye.
Eşi Utku Barış Andaç'la ödül törenine katılan Aydilge, kadınlara kimse ahlak dersi veremez dedi.
Kıyafetlerimizi, ne giydiğimizi, nasıl oturduğumuzu, nasıl kalktığımızı çok yargılar olduk. Bu da beni çok üzüyor. Çünkü kadınların bu şekilde kısıtlanmaması ve onlara böyle ahlak dersi verilmeye çalışılmaması lazım. Sürekli erkeklerin ne giyeceğiyle, nasıl oturup kalkacağıyla uğraşmıyorsak erkeklerin de buna hakkı yok diye düşünüyorum. Ve tabii ki herkese böyle bir anlayışlı eş. <laughs>
Utku Barış Andaç tüm sakinliğiyle karizmasını korurken Aydilge samimi ve cıvıl cıvıl haliyle bir de öpücük konduruyor eşinin yanağına.
Ben sahnedeyken Utku yanımda keman çalıyor. Ben onu hemen böyle aşka geliyorum şarkı söylerken hemen öpebiliyorum şöyle yapıyorum. <laughs> Motivasyon. Çok motivasyon hemen yanı başımda.
Öykü Karayel'le mutlu bir yuvası olan Can Bonomo, oğlum Roman bana benziyor dedi.
Öykü çalışıyor sette. Ben de çalışıyorum. İşte iş güç konserler, oradan oraya koşturuyoruz. Onun yanı sıra işte çocuğumuzu büyütüyoruz. Keyfimiz çok yerinde. İyiyiz gayet.
Nasıl yaramazlıklar başladı mı?
O bitmez yaramazlıklar. Babasının oğlu bana da çekmiş. Çok çok hareketli maşallah. Keyfimiz çok yerinde ama çok mutluyuz yani.
Burcu Kıratlı ile boşanma aşamasında olan Sinan Akçıl baba olma hayalini rafa kaldırmış.
Peki sen abi evliliğe açık mısın, aşka açık mısın yoksa?
Şu anda hiç açık değilim daha. Yani daha önce bir bütün bu her şey rayına otursun. Bu boşanmanın durumundan sonra, ondan sonra çok uzun yıllar var önümüzde, sonra bakarız. Çocuk hayalim bir süreliğine rafa kaldırdık yani şimdi.
Sinan Akçıl'dan Serdar Ortaç'a gönderme.
Ya Serdar abi bir açıklaması olmuştu, pop'un kralıyım ben diye.
Vallahi yaptıklarına bakılırsa hani gerçekten bunda bir kabahat yok. Pop'un kralı Serdar Ortaç için denilebilir yani. Ama krallar da bir süre sonra genç nesline yer vermek için tabii koltuklarından kalkacaklar.
Peki abi Kral Serdar Ortaç ama kraliçe bir tane seçsek kim olur sence?
Serdariye Ortaç. <laughs> Ona cevap yok.
Pardon.
Ayakkabımı çok arkalardan buldum. Arkalardan bunu o yüzden detay isterim abi. Bu ayakkabı emek istedi çünkü dolabın böyle arkasından aldım bunu.
Ayakkabının değeri 200 bin liraymış, doğru mu?
Yanlış çünkü 750 bin lira abi.
İlginç bazı olayların ikinci sezonda yayınlandığı, geri dönüşler nasıl gidiyor?
Evet. Ya çok mutluyuz biz. Yani seyirci kanalda çok büyük bir izlenme oranı yakaladı. O yüzden de geri dönüşlerden de çok mutluyum. Böyle bir pandemide çıktı bu hikaye. Ya bir sezonluk düşünmüştüm aslında hikayeyi. Sonra böyle bir izlenme olunca kanaldan da böyle bir talep gelince ya ikinci sezonu yapsak mı olduk? Şimdi yaptık, çok mutluyuz. Onun da 4. bölümü yayınlandı. Ondan sonra da bakalım artık filme doğru. Önce bir mini dizi yapıyorum. YouTube'a bir mini dizi yapacağım Mayıs ayında. Ondan sonra da sinemaya film zamanı geliyor. Yazın işte yaz sonunda bakalım kısmetse sete çıkacağız gibi duruyor.
Eksende Konuşanlar programıyla milyonlara kahkaha tufanı yaşatan, insan hikayelerine dokunan Hasan Cankaya bir romantik komedi filmi müjdeledi.
Mutluyuz onunla ilgili de. Konuşanlar tabii bize bu ilk şey kapıyı açan o başarı kriterinde, yani kırılma noktası oldu. Mutluyuz bununla ilgili de tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Daha çok çalışıyoruz başarılı oldukça. Çalıştıkça daha çok başarılı oluyoruz. Böyle bir süreç oluyor. Mutluyuz yani. Bu sefer kendime yazdığım bir dönemdeyim tabii komedi olarak. Romantik komedi. Haziran ayında ön hazırlık başlayacak. Temmuz ayında sete çıkacağız. 2023 sömestr başında gösterime girmek istiyoruz. Vizyona girmek istiyoruz. Çok heyecanlıyım. Şu an bütün motivasyonum onun üstüne. Çok çalışıyoruz. Bir dilerim yıllarca izleyip gurur duyacağımız bir iş olur.
Hayatınızdan kesitler olacak mı peki Hasan Can? Komedi oyuncusu olarak?
Yani tabii ki insan bildiğini daha iyi yazar.
Tuğba Ünsal aşk hayatından yakındı.
Hiçbir şey yok. <laughs> Bilmiyorum. İyi insan olsun, merhametli olsun. Ben hayatta her şeyi hallediyorum zaten. Çocuklarım var. Paramı kazanıyorum. Ailemle, onların her şeylerine Allah'a şükür, her şeylerine yetiyorum. Onun dışında da sadece iyi hissetmek. Hayat zor çünkü tek başına olmak için.
Lider Şahin ve Ecem Çırpan aşkına aileden onay çıktı. Babası Selami Şahin'le aynı sahneyi paylaşan Lider Şahin, sevgilisi Ecem Çırpan'la çok mutlu olduğunu ve ailesinin ilişkilerine karışmadığını söyledi.
Ecem'le çok mutluyum. Her şey yolunda gidiyor.
Hı hı. Babanız ilişki konusunda bir şey söylüyor mu?
Efendim?
Babanız ilişki konusunda bir şey söylüyor mu? Karışıyor mu size veya onu yapmayın buna?
Tabii ki karışmıyor. O da kendi hayatıma, kendi tercihlerime saygı duyuyor. Her anne baba gibi.
Babası Selami Şahin'le aynı sahneyi paylaşan Lider Şahin gece sonunda sevgilisini öptü. Didem Şahin de oğlunun sevgilisiyle çok sıcak dakikalar yaşadı. Müstakbel kayınvalide ve gelin çok iyi anlaşıyor.
Gecelere sordum
Ertesi gün Lider Şahin'in biricik sevgilisi Ecem Çırpan'la karşılaşıyoruz. Evlilik sorularına verdiği cevaplar sanki Lider Şahin'den evlilikle ilgili bir şeyler bekliyor gibi, ne dersiniz?
Güzel bir ilişkiniz var. Hatta herkes söylüyor, evliliğe giden bir ilişki olarak görülüyor. Nedir son durum? Geçen de bir araya geldiniz. Ailece bir konser izlediniz, Selami Bey'i izlediniz.
Evet, hep bir araya geliyoruz zaten. Hem Didem ablayla olsun, Selami abiyle olsun. Çok seviyoruz birbirimizi. Ben onları çok seviyorum. Lider'i de çok seviyorum. İlişkimiz çok güzel gidiyor. Bu şekilde hayırlısı.
Yaşınızdan dolayı biraz hani erken mi, şimdi hani evlenmeyi, evlendirmek biraz sizin için erken mi yani? Biraz arka planda mı evlilik?
25 yaşındayım aslında, küçük değilim.
Küçük değilim diyorsunuz zaten.
<laughs> Evet. Bu şekilde yani.
Ama olabilir de diyorsunuz yani.
Bakalım hayırlısı kısmet. Birbirimizi çok seviyoruz.
Ne yazık ki bu keyifli günlere gölge düşüren bir olay yaşadı Şahin ailesi. Selami Şahin'in oğlu Fikret Emirhan Şahin, Manisa'da geçirdiği trafik kazasında yaralandı.
Geçtiğimiz hafta Amerika'da düzenlenen Oscar töreninde tüm dünyayı şok eden bir olay yaşandı. Hollywood yıldızı Will Smith'in komedyen Chris Rock'a attığı tokat şov dünyasında şok etkisi yarattı. Peki bizim ünlüler canlı yayında atılan bu tokat için neler söyledi merak ediyor musunuz? Buyurun birlikte izleyelim.
Çakardım ona.
Will Smith sıkıyorsa bana gelsin.
Geride bıraktığımız hafta Hollywood yıldızı Will Smith'in Oscar töreninde yaptığı bir hareket dünya gündemine bomba gibi düşmüştü. Komedyen Chris Rock, Oscar töreninde Will Smith'in eşi Jada Pinkett Smith'in sağlığıyla ilgili espri yapınca çok tartışılan o olay yaşandı.
Oscar'da olay oldu biliyorsunuz.
Evet.
Siz Will Smith yerinde olsaydınız böyle bir şey yapar mıydınız?
Yok. Yani evet, yani kırılmış olabilir, kızmış olabilir ama ya milyarlarca insanın, yani milyonlarca insanın izlediği bir organizasyonda sahneye çıkıp böyle bir hareket yapmak, yani bir şeyi şiddetle çözmeye çalışmak doğru bir şey değil hiçbir zaman. Valla başta yalan olmasın, bu Amerikalılar çok kurgucu. Kurgu zannettik değil mi hepimiz de? Valla benim hala bir soru işaretim var ama ya koskoca Will Smith de gidip de böyle bir kurgunun içinde ya da Chris Rock böyle bir kurgunun içine girmezler diye düşünüyorum. Ama yani gerçekten tasvip etmediğimiz bir şey. Tasvip etmediğimiz bir şey diyorum da biz neyi yorumluyoruz acaba burada? <laughs> Will Smith sıkıyorsa bana gelsin bana, yani anlamsız bir şekilde bitireyim.
Tabii tokat olayına hep mizahi açıdan bakılmadı. Alişan biraz sert yaklaştı konuya.
Karıma böyle bir şey söylese gider onu yerin dibine sokacak bir cümle söylerdim. Ama namusla ilgili bir şey söylerse aynı şeyi yapardım.
Ama şiddete yine
Namusla ilgili bir şey söylediğin zaman o zaman başka bir şey olmuyor yani. Namusla ilgili. O başka bir şey. Yani her şey tokat değil. Bir de onlar çok şey gezmiyor. Orada serbest her şey. Demek ki o sırada artık Nasıl bir ruh halindelerse.
Hülya Avşar, Alişan'dan daha da sertti.
Eğer ki bana birisi böyle bir şey yapıyorsa ben de o anda bir erkek olarak bir anda yani çakardım ona diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Avşar, Will Smith'in eşi bu tepkiden dolayı mutlu olmuştur dedi.
Ya aslında gerçekleri konuşmak gerekirse tabii ki kadının hoşuna gitmiştir, karısını onore etti, işte vesaire vesaire. Ama tabii hoş bir davranış değildi.
Oscar tokadı talihsizlikti.
Will Smith de tokattan sonra ödül verdiler. Zannediyorum jüri üyeleri korkudan verdiler ödülü. <laughs> Yani dolayısıyla tabii ki şey bir olay, tatsız bir olay. Mizahta esas olan tokat atmak değil, tokat gibi cevap vermektir. Yani talihsizlik, dünyanın en medeni veya işte yani gelişmiş bir ülkede de yapılsa vandallık dünyanın her yerinde vandallıktır.
Espri berbat bir şey. Sonuçta bir sağlık problemiyle dalga geçiliyor orada. Ama bir kadın komedyen o espriyi yapsaydı ve Will Smith ona tokatlasaydı o zaman görürdüm ortalığı. Lütfen cinsiyetçilik yapmayalım yani. Şiddetin her türlüsü pisliktir, cehalettir, iğrençtir. Teşekkürler.
Bir dönem hem dansı hem de sesiyle ortalığı kasıp kavurmuştu Atiye. Sonra sessizce evlendi ve bir de çocuk yapınca haliyle uzaklaştı magazin dünyasından. Hatta o kadar uzaklaştı ki hamileliğini Hindistan'da geçirdi. Ama şimdi bomba gibi dönüyor güzel şarkıcı. Atiye arkadaşımız Oğuz Samaraz'a evliliği ve hamileliğine dair çok özel açıklamalar yaptı.
Hint yemeklerini çok seviyorum. <laughs>
Atiye neden hamileliğimi yaşayamadım dedi.
Yani tam anlamıyla aslında yaşayamadım bence hamileliğimi.
2020 yılında prodüktör ve müzik yönetmeni Erol Sebepçi ile sessiz sedasız evlenen Atiye hamilelik dönemini Hindistan'da geçirmiş.
Annelik, hamilelik falan derken böyle çok ara verdiğini, sektörün gerisinde kaldığını düşünüyor musun?
Yok, düşünmüyorum. Yani hepsi zaten aynı döneme denk geldi. Hem albüm hazırlığı, işte hamilelik benim için çok güzel bir süreç oldu ama çok da aktif geçti. Yani tam anlamıyla aslında yaşayamadım bence hamileliğimi. <laughs> Stüdyodan stüdyoya koşuyordum. İşte o dönem reklam filmleri de çekiyorduk İstanbul'da. Bayağı yoğun geçti. Bayağı yoğun geçti. Kızımızdan da belli oluyor zaten. Çok aktif.
Atiye'ye bakar mısınız? Ayağında patenler, çocuğu ferah bebek arabasında çok mutlular.
Peki bir Hindistan maceran oldu senin. Biraz onu, o hamilelik dönemini orada mı geçirmiştin tam olarak?
Evet, evet, evet.
Niye öyle bir değişim yaptın hayatında? Neyi merak ediyordun Hindistan'da?
Aslında bir değişim değil de yani müzikal bir yolculuk diyelim. Oradan beslenmek istedik albüm için. Hani füzyon pop albümü olduğu için ve takip ettiğimiz, sevdiğimiz müzisyenlerin çoğu orada. Yani büyük dünya müzisyenleri, virtüözler. Mutlaka onlarla bir araya gelmeliyiz, onlardan faydalanmalıyız, onlarla vakit geçirmeliyiz diye düşündük. Çünkü internet ortamında bu işler biraz zor. Hani yerinde bulunmak her zaman daha farklı, daha keyifli, daha verimli. Birebir hani oturup sohbet etmek, konuşmak, beraber müzik yapmak. Ve Hint yemeklerini çok seviyorum. <laughs>
Neleri beğendin peki orada?
Sokak yemekleri. Hiç korkmadım onları yemekten. Hiçbir şey de olmadı, dokunmadı.
Çünkü insan bir bakarken evet bir çekiniyor.
Yani bilmiyorum, çekinmedim ben. Hiçbir şeyden rahatsız olmadım. Ne kokulardan, ne sokaktaki hayvanlardan. Ben zaten hayvanları çok seviyorum.
İneklerle beraber gezersin.
İnekler, aynen ineklerle beraber geziyorduk.
Ramazan ayı öncesinde magazin dünyası hareketli bir haftayı geride bıraktı. Ekiplerimiz nerede, ne var, kim kiminle yakalandı hepsini sizler için takip etti. Gazete Magazin şov dünyasından en taze haberlerle devam ediyor.
Bebeğin ismi belli oldu. Kurt Efe Tatlıtuğ geliyor. Başak Dizer Tatlıtuğ, Kıvanç Tatlıtuğ çifti kısa bir süre içinde oğullarını kucaklarına almaya hazırlanıyor. İkili bu aralar tatlı bir telaş içinde.
Bu güzel duygumuzu paylaşan sizler dahil olmak üzere her tanıdığımız, tanımadığımız herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Tatlıtuğ çifti oğullarına verecekleri ismi herkesten sır gibi saklıyordu. Ta ki anne adayı Başak Dizer Tatlıtuğ'un açıklamasına kadar. Başak Dizer oğullarına Kurt Efe ismi koyacaklarını ilk kez Gazete Magazin'le paylaştı. Başak Dizer, Kıvanç Tatlıtuğ aşkı 8 yıl önce Kurt Sait ve Şura dizisinin çekimleri sırasında başlamıştı. 8 yıllık aşkın ilk meyvesi Kurt Efe Tatlıtuğ'un bu ayın sonunda aileye katılması bekleniyor. Mabel Matiz albümlerini yapan yapımcısı Engin Akıncı'yı emeklerimi sömürüyor diyerek mahkemeye verdi.
Hayatımın en önemli hak hukuk mücadelesi olduğunu söyleyebilirim. Bu mücadeleyi sadece kendim için değil, emekleri, üretimleri sömürülen, kullanılan, istismar edilen bütün müzisyenler, icracılar, müzik üreticileri için veriyor olacağım.
Diyoruz.
Her gün yeni bir ben.
<laughs> Saçlar yine değişti.
<laughs> Evet, şimdi yeni proje için teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim.
Sevdiniz mi?
Çok güzel. Sarı saçınız tam alışmıştık aslında.
Ben de bu arada ya, tam alıştım.
Dilan Çiçek Deniz evleniyor.
Evet, bugün sonunda düğün planlamalarına başladık.
Afiyet olsun.
Birkaç toplantılar yaptık.
Wow.
Sevdiğimiz tatlı insanlarla sonunda birkaç ay içinde.
Birkaç ay içerisinde.
Birkaç ay içerisinde alıyor. Umarım. Ya iş durumuna bağlı biraz da.
Her yerde herkes herkesle oturabilir, konuşabilir. Ahbaptır, dosttur. Ne haber yavrum? Sen bu sarışınlık ne?
Ayıp oluyor mu Hülya Hanım falan.
Pardon, <laughs> pardon.
Hülya Avşar Cemal Güzelci ile sevgili mi yoksa değil mi şimdilik muamma.
Cemal Bey'i de gördük.
Her gördüğüm yer görebilirsiniz. Daha da çok görebilirsiniz bizi. Her yerde yan yana. Biz ahbabız çünkü yani sonuçta. Buna ne olacak ya anlamadım. Bak sevgiliysek çıkar ortada el ele gezeriz zaten. Kime ne hesap vereceksin yani?
Ya kesinlikle o da.
Hayatımda kimseye hesap vermedim.
Öyle de olacaksa, olursa da görürsünüz, söyleriz de yani ama şu anda benim yine çok ahbabım, dostum. Yani görüşüyoruz şu anda.
Avşar'ı tanıyanlar bilir, dobradır kendileri.
Dostluk arkadaşa dönüş, aşka dönüşürse olabilir. Ama her şeyin nasıl?
Her şeye kısmet ama bunda da sizden saklayacağımı zannetmeyin. Kimseye hesap vermem, öyle ya da böyle derim ama şu anda bizi bin kere daha yolda yürürken de görebilirsiniz. Orada da biz zaten bundan çekinsek buraya <laughs> gelmem yani.
Avşar'ı alnından öperken fotoğrafı çıkan Cemal Güzelci, Avşar'la yemek sonrası mekandan böyle ayrıldı.
Oğuzhan Koç romantik ilişkileri ve dolu dizgin aşklarıyla hep el ele diz dize. Nişanlı çiftimizi bir yemek sonrası görüntüledik. Hem düğün detayları hakkında konuştuk hem de yoğun iş tempolarına dair konuşurken yanakları al al yapacak cümlelere şahit olduk. İzliyoruz.
Oğuzhan Koç, müstakbel eşi Demet Özdemir'e nasıl övgüler yağdırdı?
Ne yapıyorsa en iyisini yapıyor.
Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çifti merakla beklenen evlilik tarihleriyle ilgili neler söyledi?
Tam hayalindeki düğünden bahsediyordu. Belki kopya çekersiniz siz de.
Aşkları dolu dizgin devam eden Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir çifti yine el ele çıkıyor karşımıza. Son zamanlarda hayli yoğun çalışıyor ikili. Demet Özdemir'in işlerinden bahsederken bakın bir anda nasıl da utanıyor güzel oyuncu.
Dijital platformda da marka yüzlerinden bir tanesi de Demet Hanım. Siz bu konu hakkında ne söylemek istersiniz? Güzel işiniz olacak kadın için.
Vallahi ne yapıyorsa en iyisini yapıyor. Hakikaten işinin hakkını sonuna kadar veriyor. Ben ilk ve en büyük hayranı benim onun.
İyi akşamlar.
Düğüne gelseydik abi.
Düğün konusunu açmadan bırakır mıyız çiftimizi hiç?
Düğün hazırlıkları var.
İnan belli olmadı.
Haberiniz olacak her şeyden.
Ama Demet Hanım bir
Vallahi koşturmayın, öyle yapmayın. Bak beni korkutmayın.
Teklifi miydi? Hayalinizdeki gibi miydi?
Birlikte yürümememiz lazım. Vallahi iki cümle daha edelim gidelim.
Tamam. Tam hayalindeki düğünden bahsediyordu. Belki kopya çekersiniz siz de.
Ha, düğünle ilgili.
Düğünle alakalı bir gelişme var mı şu an tarihte?
Yok, sizden tarih bekliyoruz işte yani. Bize tarihi söyle. Tamam, biz de yazın müsaitiz. Yazın yaparız sanki yani. Yaz ortası, yaz sonu.
Temmuz mu diyorsun?
Temmuz'da
Dur bakayım.
Temmuz'da kır düğünü diyorlar.
Olabilir.
Benim için uygun. Evlenebiliyoruz.
<laughs> Çok teşekkürler.
Tamam. Kendinize iyi bakın.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
<laughs> Erhan abi hala Bekir dokunmadı. Kolay gelsin.
6 yıl aradan sonra Batman'da konser veren Mustafa Ceceli hayranlarına unutulmaz bir gece yaşattı. Konser öncesi muhabirlerle sohbet eden ünlü şarkıcı isminin petrol kuyusuna verilmesine bakın nasıl yorum yaptı.
Kuyu yetmez diyoruz. <laughs> Petrol yükseliyor arkadaşlar. Yani
Batman'a ikinci kez konser için gitmiş Mustafa Ceceli.
Seneler oluyor. Belki bir 5-6 yıl oldu ben gelmeyeli. Burada daha evvelden stadyumda bir konser yapmıştık. Evet. Bu akşam da çok güzel şarkılar söyleyeceğiz. Bir ayda rekorlar kıran Salıncağı söyleyeceğiz. Bedeli söyleyeceğiz. Oynayacağız, eğleneceğiz. Güzel sürprizlerim var.
Mustafa Ceceli gece boyunca şarkılarını hayranlarıyla birlikte söyledi.
İmparator İbrahim Tatlıses geçtiğimiz günlerde basın mensuplarıyla buluştu. Hem sitemleri hem şakaları hem de özel açıklamalarıyla dopdolu bir sohbet gerçekleştirdi. Birlikte izliyoruz.
İbrahim Tatlıses'le çok özel sohbet.
Ben bu ayaktayım. Onlar nerede? Öte teal. Urfa'da öyle de öte teal.
İmparator İbrahim Tatlıses kimlere sitem etti?
Ama meğer evlat değilmiş.
Hangi müzisyeni eleştirdi?
Yani bana asla demesi mümkün değil bir defa.
Kim için dünya bir yana o bir yana dedi? İbrahim Tatlıses uzun bir aradan sonra basın mensuplarının karşısında uzun uzun açıklamalar yaptı. İmparator röportajında sitemkar konuştu.
Nerede? Ben bu ayaktayım. Onlar nerede? Öte teal. Urfa'da öyle de öte teal. Şeyi merak ediyorum ben ya. Hani önümüzü kesti, ayağımızı kesti, bilmem neyimizi kesti. 11 senedir yokum. Ne oldu?
İbrahim Bey,
Ben dönünce bütün, bütün şeyler döndü. Şeyin sahibi geldi. Ne?
mekanın sahibi.
Mekanın sahibi. Mekanın sahibi buranın ben değilim ama. Polat.
Müzik dünyasının sahibi.
Sahnelerin sahibi diyelim.
İbrahim Tatlıses geçtiğimiz günlerde Demet Akalın'ın sosyal medyada İbo Show'a ne zaman katılacaksınız sorusuna asla cevabını vermesinden de bahsetti.
Gelecek konuklara karışıyor musunuz? Müdahale ediyor musunuz? Seçim ya da işte sizin
Çok nadir ediyorum. Yani şu gelsin, şu gelmesin demiyorum.
geçtiğimiz günlerde bir gündem oldu da yine bir sosyal medyada.
Çok nadir. Mesela diyorum ki bundan akordum uyuşmaz. Bu olmasın diyorum. Akordu uyan biri gelsin.
Mesela Demet Akalın'a sordular, asla gitmem dedi. Never dedi.
Niye?
Bilmiyorum, kendisine sormadık da. <laughs> Sebebini bilmiyoruz, gerçekten bilmiyoruz.
Allah Allah. Sormuşsunuz ya.
Yani geçmişten bir polemik geliyor benim aklıma ama alakası var mı bilmiyorum.
Oysa ki çok severim.
Gaza gelmeyelim.
Fazla gelmeyelim, evet.
Ama sevdiğini söyledi ya, böyle güzel bir gaz oldu.
Evet, seviyorum.
Burada konsey mekanı
Yine de söylüyorum, muhabbeti çok güzeldir.
Peki neden olabilir? Neden asla katılmam demiş olabilir?
Vardır.
Asla dedi. Tamam, Never'ın Türkçesi.
Yani bana asla demesi mümkün değil bir defa. Sosyal medya benden sorulur.
Girdiniz. Evet, yani yön veriyorsunuz.
Dersem de inanmayın.
Yo, inanıyoruz biz. Ne yapsanız alır o.
Farkında olmadan parmağım bir yere değiyor. Diyor ki ya İbrahim abi hemen bunu sil. Niye diyorum? Ya bir şey yazmışsın. Ben yazmadım, parmağıma değmiş.
Demet Akalın'ın sosyal medyadaki cevabını umursamayan ve bana asla demesi mümkün değil diye geçiştiren İbrahim Tatlıses, Hülya Avşar için de çok özel sözler söyledi.
Bakın Hülya Avşar bir tarafa, dünya bir tarafa. Haftada 5 gün arar mı insan? 5 gün arıyor. Sıkılmadan bıkmadan. Bir arzun var mı? Bir isteğin var mı? İyi misin? Ne durumdasın? Hasta mısın? Sağ mısın? Yaşıyor musun? Sorar. Ama bunu başkasına görmedim mesela.
Yani Hülya Avşar bir tarafa,
Öbürleri bir tarafa.
Vefa var yani, vefalı.
Vefa bizde çok önemli. Ama semt olarak değil. Benden başka bana kimse yar değil. Ben çoğuna yar oldum ama onlar olamadılar.
Vefasızlar var.
Aynen.
Belçin Bilgin'in boynunda taşıdığı anahtar ne anlama geliyor? Cem Yılmaz'ın eski eşine karşı açtığı nafaka davasında nasıl bir karar çıktı? Muhabirler Seda Sayan'ı neden küstürdü? Magazin dünyasından derlediğimiz renkli haber turu şimdi ekranlarınıza geliyor.
Belçin Bilgin tutkulu bir aşkla bağlı olduğu sevgilisi Alfredo Di Blasio ile pek fazla kamera önüne geçmiyor. Ancak Belçin Bilgin kalbinin anahtarını boynunda taşıyor.
Kalbimin anahtarı. Yok, bu çok sevdiğim bir kolyem aslında. Buna şey değil mi? Yarın haber bunun üzerinden çıkıyor. Anahtarın sahibi kim falan. Buradan kendinize haber çıkarmak isterseniz lütfen hiç şey yapmayın yani. Tabii ki çıkarabilirsiniz ama. Biraz size iyice merak uyandıracak. Yok, bu daha önceden yani çok uzun zamandır benim olan bir hediye ama kalbimin de bir anahtarının sahibi var.
Gonca Vuslateri tarzıyla nasıl şaşırttı? Gonca Vuslateri yarım şalvarı, terliksi ayakkabısıyla bir davete katıldı. Cem Yılmaz nafaka davasını kazandı. Cem Yılmaz'ın eski eşi Ahu Yağtu'ya ödediği 10 bin dolarlık nafakanın azaltılıp 40 bin lira olmasını talep ettiği davada karar çıktı. Mahkeme Cem Yılmaz'ın talebini kısmen kabul ederek 70 bin lira nafaka ödemesine karar verdi. Cem Yılmaz nafakayı dolar bazında değil Türk lirası olarak ödemek istemişti. Gülcan Aslan Karayip Korsanı oldu. Adı Teoman ve İbrahim Kutluay'la aşk dedikodularına karışan Gülcan Aslan, Karayip Korsanları imajıyla İstanbul gecelerinde görüntülendi.
Hemen şeyi soralım. İbrahim Bey'le aşk haberleri çıktı.
Hiçbir şey sorma. İyi akşam.
Sizden bir cevap alsaydık. Daha önce de Teoman Bey'le çıkmıştı. Ondan da bir yanıt alamamıştık ama. Doğruluyorsunuz herhalde.
İyi insan lafın üstüne gelir. Gülcan Aslan'la adı aşk dedikodularına karışan Teoman da gecelerdeydi. Teoman konserler şahane, bana müsaade dedi.
Çok güzel geçiyor evet çocuklar ya.
Evet. Bir turne olacak mı peki şehir dışlarında, Anadolu'ya gitmeyi düşünüyor musunuz?
Kaçıyorum ben. Her yere gittik. Güneydoğu'daydık zaten. Görüşürüz.
Peki, çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar, çok sağ olun.
Gece sonunda Sayan ve Ökten el ele çıktı mekandan. Seda Sayan basın mensuplarına küsmüş.
Yok, size kızgınım.
Neden efendim, bir anlaşmazlık oldu?
Çünkü konuştuklarımı çarpıtıyorsunuz. Artık sizle konuşmama kararı aldım.
Hangisi mesela, yanlış bir şey mi yaptım istemeden?
Ne söylesem çarpıtıyorsunuz.
Mücevher fuarında kadınların mücevherlere ulaşması kolaylaştı sözlerinin çarpıtıldığını söyledi Seda Sayan.
Mücevher açıklaması çok konuşuldu, onu sorsaydık. Çok tepki çekti.
Konuşmayacağım Seda Hanım. Seda Hanım, mücevher açıklaması çok konuşuldu bugün.
Daha çok konuşursunuz beni siz. Konuşun, konuşun.
Ne oldu?
Konuşun, konuşun.
Bir hata mı ettik?
Çok hatalısınız. Çok artık sizle konuşmuyorum. Bitti.
Zeynep Bastık başarısını kutladı. Zeynep Bastık kalabalık bir arkadaş grubuyla gittiği yemek çıkışı görüntülendi.
Evet, ekip kalabalık.
Kapatmışlar. 13 numara çıkmış.
Hep şunu demek istemiştim diyebilir miyim?
Tabii ki, buyurun.
Arkadaşlar sadece bir iş yemeği, teşekkürler.
Biz de o iş yemeğini konuşalım dedik.
Merhaba, nasılsınız?
Bir kutlama olmuş, 2,5 milyona ulaşmışsınız artık.
Ya evet, bugün...
Tarkan ve Sezen Aksu'yu da geçmişsiniz bildiğimiz kadarıyla.
Yok, onu bilmiyorum da ekip arkadaşlarımla çok güzel bir yemek yedik bugün. Güzel bir gündü, önemli bir gündü. Onu kutladık.
Zeynep Hanım çok özür dilerim. Böyle alırsak sizi tam kapı önü.
Çok pardon herkesten.
Kaçamazsınız, yakalarız.
Ya teşekkür ederim.
Evet.
Şöyle, kanal 2,5 milyon aboneyi geçti. Toplam izlenmemiz de yaklaşık 2 milyon oldu. Biz de onu kutlamaya geldik bugün. Çok güzel bir güne denk geldik.
Evet.
Olay. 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 Oyuncu Burak Yörük otobüs şoförüne saldırdı. Burak Yörük'ün trafikte tartıştığı otobüs şoförüne saldırdığı görüntüler gündeme bomba gibi düştü. Bir yolcu tarafından çekilen görüntülenen olay anında polis ekiplerinin bile genç oyuncuyu sakinleştiremediği görüldü.
Gazete Magazin'den bu haftalık bu kadar. Haftaya yine aynı saatte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın.